Hadi git söyle. Gitsene.
Aa, dur.
Gitmeyecek misin? Tamam gitme. Ben gidip her şeyi söylerim o zaman.
Aa, hayır, hayır, hayır. Tamam, ben gidiyorum.
Git o zaman. Gitsene. Git hadi.
Aa, dur. Baba, günaydın.
Ah, günaydın kızım. Bugün erkencisin.
Düşündüm de seninle sabah yürüyüşü yapalım.
Ah, bugün erkenden yürüyüşümü yaptım geldim bile. Kızım, bugün yapacak bir ton işim var. Senin de gelmek istediğini bilseydim seni de beklerdim. Ama sorun değil kızım. Geldiğin çok iyi oldu. Seninle bir şey konuşmak istiyorum. Gel buraya, gel. Hı? Evet, işte. Hı. Veer meselesinde son durum nedir söyler misin bana tatlı kızım?
Yani e, Veer e, iyi biri. E, ama şey, ama
Ama ne kızım?
nasıl anlatayım? Baba, ben daha küçüğüm.
Çok küçük.
E, hayır baba, çok küçük değil. <laughs> Peki o zaman nasıl evlilik kararı alabilirim ki? Sana işinde yardım etmeyi de e, düşünüyordum. Üstelik biliyorsun babacığım. Hem yalnız çalışıyorsun sen. Hoşuma gitmiyor hiç. Modellik kariyerim de başlamadı daha.
Tamam. Bu konuyu burada kapatıyoruz. Ne zaman evlenmek istersen o zaman sana sorup öyle hareket edeceğim. Ama kızım, doğrusunu söylemek gerekirse Veer'le ilgili fikrini öğrenmek istiyorum.
Aa, biraz daha zamana ihtiyacım var babacığım. İki kere görüşmekle bir şey anlaşılmaz ki, öyle değil mi?
Tamam kızım. Öyle olsun. Seni hiçbir şeye zorlamak istemiyorum. Ama bana bir söz vermen gerekiyor. Veer'le ciddi düşüneceksin. O bence iyi bir hayat arkadaşı olabilir. Tamam mı? Ah, Ichcha? Orada ne duruyorsun? Yanıma gelsene. Gel, gel kızım. Hadi gel. Hmm. Arkadaşına güzelce düşünüp öyle evlendireceğimi söylüyordum. Bu benim için gerçekten çok önemli.
Senin mutluluğundan daha büyük bir şey yok benim için. O yüzden Veer'in en sevdiği şarkıcının konserine üç bilet aldım. Biri sana, biri Veer'e ve biri de tabii ki Ichcha'ya. Hı?
Hayır, ben gidemem. Ben okula gitmek istiyorum.
Programdan sonra gidersin. Hı? İkinizin gitmesi gerekiyor ona göre, tamam mı? Al kızım. Ben gidiyorum, bir sürü işim var. Tamam mı? Sizi seviyorum.
Ben de seni.
<laughs>
Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Şey, Tapu hala gelmedi. Kaç defa aradım ama açmadı.
Boş ver, arama. Belki önemli bir işi vardır. Hem buraya gelip ne yapacak ki? Neyse boş ver. Biz gidip kahvemizi içelim.
Hayır, özür dilerim Veer. İşim var. Gitmem gerekiyor. Kusura bakma.
Ichcha, ben bırakayım seni.
Hayır hayır. Sen niye zahmet edeceksin ki?
Peki ama nasıl gideceksin ki? Yani Tapasya da gelmedi ve pek yapacak bir şeyim yok. Biraz sohbet ederiz diye düşündüm. Gidelim mi? Konseri kaçırırsak ne olmuş? Albüm müziği de güzel. Sakıncası yoksa sana bir şey soracağım. Nereye gidiyorsun acaba?
Mahalleye. Dur dur, burada dur lütfen. Ben buradan giderim.
Ben bırakayım seni.
Hayır hayır, hiç gerek yok. Yani aslında gideceğim yere senin araban giremez. Lütfen git. Teşekkür ederim Veer.
Bana üzgünüm deme.
Üzgünüm. Kusura bakma. Hoşça kal.
Ichcha!
Ne oldu?
Hiçbir şey. Ichcha!
Ne?
Sana bir şey sorabilir miyim? Neden sen de Tapasya gibi benden kaçıyorsun? İkiniz de benden kaçıyorsunuz gibi hissediyorum. Neden sen de Tapasya gibi benden kaçmak istiyorsun? Söyler misin? Anlıyorum ama sebebini sormaya da hakkım yok mu sence? Söyle Ichcha. Dinlemeye gücüm var, merak etme.
Şey, ben bir şey bilmiyorum.
Bence bal gibi biliyorsun.
Hayır dedim, hiçbir şey bilmiyorum.
Bu nasıl olabilir ki?
Lütfen Veer. Geç kalıyorum, gitmeliyim.
Neden tereddüt ettiğini bilmiyorum. Bence her şeyi biliyorsun. Ama söylemek istemiyorsun.
Ben bir şey bilmiyorum.
Sen benim arkadaşımsın değil mi? Arkadaşına yardım etmeyecek misin?
Lütfen Veer. Geç kaldım zaten, bırak da gideyim. Bu arada Veer, sorularına verecek bir cevabım yok. Cevaplar bende değil.
Ichcha! Ichcha lütfen! Ichcha, nereye gidiyorsun?
Lütfen anlamaya çalış. Çok geç kaldım diyorum, lütfen. İzin ver.
Burada, yani burada ne işin olabilir ki senin? Şuna, şuna bir bakar mısın? Burası, burası çok kötü kokuyor. Çok pis bir yer.
Böyle söyleme Veer. Burada da insanlar yaşıyor.
Onları aşağılıyorsun lütfen. Bak, bence artık sen git. Sorularına bütün cevapları Tapasya verir. Lütfen.
Ichcha! Ichcha! Ichcha!
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba çocuklar. Neden burnun akıyor? Mendilin nerede senin?
Unuttum öğretmenim.
Hadi çocuklar. Yerlerinize oturun lütfen. Acele etmeyin. Herkes yerine geçsin. Hadi bakalım.
Hadi yerimize geçelim, çabuk olun.
Mina, senin saçın neden böyle? Sen yine banyo yapmadın mı yoksa?
Dünden beri musluktan su akmıyor öğretmenim.
Heh. Sajin, şiir okuyacaktın değil mi? Hadi. Yüksek sesle oku. Herkes dinlesin. Sessiz olun.
Çok uzaklarda yaşayan bir prenses varmış.
Çok uzaklarda yaşayan bir prenses varmış.
O prensesin adı Aguntiya'ymış.
O prensesin adı Aguntiya'ymış.
Prenses günün birinde biriyle karşılaşmış.
Prenses günün birinde biriyle karşılaşmış.
Gelen kişi de beyaz atlı prensmiş.
Gelen kişi de beyaz atlı prensmiş.
Aa, Sajin, sen yerine geç. Çocuklar, abiye merhaba deyin.
Merhaba abi.
Merhaba abi.
Merhaba.
Aa, e, kitaplarınızı açın, okumaya başlayın. Tamam mı? Sakın gürültü yapmayın. Anlaştık mı? Sözümden çıkmayacaksınız. Beni buraya kadar takip mi ettin?
Damini okulu.
Evet. Ben çocukları fazla boş bırakamam.
Canım acıyor, ne vuruyorsun?
Lütfen Veer.
Öğretmenim.
Sen hiç merak etme.
Canım acıyor, vurma.
Size rahatsızlık vermeyeceğim.
Vurma dedim, o benim.
Öğretmenim bakar mısınız? Bu bana vuruyor.
Bırak, o benim.
Vurmasana. Ne vuruyorsun?
Bırak,
Durun.
Çek ellerini.
bırak.
Veer, şimdi gitmelisin lütfen.
Tamam, gidiyorum. Güle güle çocuklar.
Güle güle abi.
Güle güle abi. Güle güle.
Senden cevap bekliyorum.
Ne yapıyorsunuz? Size uslu durun dedim.
Affedersiniz. Affedersiniz.
Beyefendi, bir şey mi söylediniz?
Şey aslında yolumu kaybettim. Sağ mıydı, sol muydu hatırlamıyorum.
Efendim, iki yolda çıkıyor. Buralardan değilsiniz galiba. Birini mi görmeye geldiniz?
Görmeye gelmedim de bir arkadaşımı bırakmaya gelmiştim aslında. Adı Ichcha.
Ichcha! Siz İtça'nın arkadaşısınız. O zaman benim de arkadaşım oluyorsunuz. İtça'yı bilirim. Okuldan çıktıktan sonra sizi unutmuştur. İtçacığımız böyledir işte.
İç acığınız mı?
Biz ona İtçacığımız deriz. Gelin, sizi yola kadar bırakayım. Efendim, gitmeden önce Ballo'nun elinden çay içmeniz gerekiyor.
Tamam. Ama bir şartım var. Bana efendim deme. Bana Veer de.
<laughs> Tamam, hadi gelin.
Adın neydi?
Adım Cookie.
Burada mı yaşıyorsun Cookie?
Evet, size özel bir çay vereyim. İşte. Çay ocağına geldik. Ballo, beyefendi geldi. Ona özel bir çay yap bakalım. Çotu, masayı sil. Efendim, oturun lütfen. Ballo, şöyle güzel bir zencefil çayı yap bakalım. İchcha'nın misafiri. Efendim, beğendiniz değil mi?
Evet.
O zaman ben gidip İtça'yı çağırayım, tamam mı?
Hayır hayır. Çağırma onu. Bırak o işini yapsın.
Bakın çocuklar, çöpleri, pislikleri her zaman çöp kutusuna atın yoksa hastalıklar yayılır. Anladınız mı?
Evet, anladık öğretmenim.
Çotu, beyefendiye temiz bir bardak ver bakalım hadi.
Beyefendi yok demiştim.
Affedersiniz, kusura bakmayın efendim. Bir şey değil efendim.
Teşekkür ederim. Ichcha'yı nereden tanıyorsun?
Ichcha bu Çotu gibi küçükken ben ondan da küçüktüm. O zaman Ichcha bu mahallede yaşardı. Hepimiz Ichcha ile birlikte burada yaşardık.
Peki Ichcha burada kiminle yaşardı?
Burada annesiyle birlikte derslerde ve oyunlarda hep birinci olurdu. Sonra bir malikaneye yerleşti ama kimseyi unutmadı. Tekrar buraya çocuklara öğretmenlik yapmaya geldi. Geleceğim. Geleceğim Cookie. Geleceğim. Geleceğim. Geleceğim Cookie. Ichcha bu çocuklarda geçmişini gördü. Hiçbir çocuk ışıklarda çiçek satmamalı derdi. Bakın, bir gün Damini okulun yerini aldı. Ichcha istese bir sürü şey yapabilirdi. Ama o mahallemize geri döndü. Çocuklara öğretmenlik yapıyor. Ama onu övünce hemen utanıyor.
Sivrisinekler, kara sinekler dolaşıyor.
Sivrisinekler, kara sinekler dolaşıyor.
Onlardan uzak durun.
Onlardan uzak durun.
Şimdi tekrar ediyoruz. Sivrisinekler, kara sinekler dolaşıyor.
Sivrisinekler, kara sinekler dolaşıyor.
Dolaşıyor.
Onlardan uzak durun.
Onlardan uzak durun.
Öğretmenim yanlış söylüyorsun. Temizliğin olduğu yerde ilaca hiç gerek yoktur.
Evet, temizliğin olduğu yerde ilaca gerek yoktur.
Suyu kaynat. O zaman hastalık yayılmaz. Yemek yaparken gaz yağı biterse o zaman annem der ki kemiğimi mi yakayım? Sen de böyle bir yararı olmayan şeyler öğretiyorsun bize. Neden söylüyorsun bunları? Bizi ilgilendirmiyor ki.
Aman tanrım, Rajiv, Tapasya, burada oturuyorsunuz. Tapasya, gel buraya. Gel buraya. Bak, sahnede ışıklar senin üzerinde olacak, tamam mı? Işık düştüğünde konuşmanı yapmaya başlamanı istiyorum. Anladın mı beni?
Tamam, bütün satırlarımı hatırlıyorum. Prova yapalım mı? Ha?
Evet, başla hadi.
Bırak gideyim Şehzade Selim. Bu Selim yine nereye gitti böyle ha?
Her zamanki gibi lavaboya gitti.
Of, yine mi?
Raciv. Raciv!
Geldim. Affedersiniz.
Senin işin bittiyse provaya başlayabilir miyiz? Lütfen karşıma geç hadi.
E, tamam tamam.
Bırak gideyim Şehzade Selim. Hindistan'ın kraliçesi olma rüyam gerçek olacak mı?
Sen kalbimdesin. Sen kalbimdesin. Kalbimde kralın bir hükmü yok.
Kralın gözünde tek varis benim.
Ben... Ben... Ben...
Ah yeter ama bu nasıl bir Selim böyle?
Ama Tapasya bak.
Bir satır bile konuşamıyorum.
E,
Hadi şimdi bırakalım da diyaloglarına çalışsın. Gidiyorum ben.
Aptal, kalpten diyeceksin.
ama bak bir dakika. Ah, neredeydi bu? Ah, e, kalpten. Evet, hatırladım. Ben... Ben... E, e, e,
Ben senin için krallığı bile bırakırım. Ama seni bırakamam ben.
Sid, keşke sen benim okulumda olsaydın. Ne güzel birlikte oynardık. Öyle değil mi?
Oyunda olmazsa olmasın. Gerçekte sen benim kraliçemsin. Ben senin Selim'inim.
Evet, doğru söyledin. Bir yararı olmayan konuları neden öğrenelim ki? Aslında arkadaşım bize şunu söylemeye çalışıyor. Hastalıkları tedavi etmenin masrafları suyu temizlemekten çok daha yüksek. Bak arkadaşım, öğrenmekten asla kaçmamalısın.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।